Yani şöyle adam gibi iki beze, bakın iki beze açtığınız zaman bize vereceğiniz makarna yeterli. Bir porsiyon makarna istiyoruz. Bu unları biz size niye fazla veriyoruz biliyor musunuz? Olur ya hamurunda bir sorun olur, ikinci defa kullanır diye. Anladınız mı? Burada artık onun su oranını, pestil oranını, şimdi sen bembeyaz bir hamur yaptın. Sen de öyle, sen de. Bizim pestil nereye gitti?
Yok şefim, ben un var üstünde. Ben rengini rengini bir bakın.
Oğlum içinde var da yani şöyle böyle bir hamura, una ihtiyacınız yok.
Yok yok.
Bu kadar bir şeye ihtiyacınız yok.
Yok şefim, göstereyim. Unla.
E bunlar da pütürlü ama. Olmayacak işte o pütür. Ya biraz daha böyle matematik. Bakın bu bu yemekleri size vermemizin sebebi sizin teknik taraflarınızı, inceliğinizi, hala aynı şeyleri yapıyorsun abi. Hala. Ya bir de dinlemiyorsun yani. Ha dinleseniz o zaman biz size veririz bir tane makarna, bunu haşlayın, üzerine de bolognese sos yapın deriz. Bizim burada baktığımız şey bu pestil tam eriyor mu? Hamur açabiliyorlar mı? Hamur kesebiliyorlar mı? İyi haşlayabiliyorlar mı? Biz buradayız. Ama bunları söylememize rağmen siz kendi kendinize iş yapmaya devam ederseniz bu sefer başarısız olursunuz. Anlaştık mı? Onun için şimdi hepiniz, üçünüze de söylüyorum, tekrar bir planlamayla başlayın. Pestiller de duruyor parça parça. Bak ter de akıyor şimdi. Bu ter aktığı zaman ben bu hamuru buradan alırım, giderim. Olmaz, hemen sileceksin oğlum. Hemen, hemen, hemen. Burada her şeye bakıyoruz Oktay. Ter çıkarsa hamuru alırız.
Tamam şef.
Birer tek soru hakkınız vardı. Kime, kimseye sordunuz mu?
Ee, peyniri içinde veya üstünde olması önemli mi?
Soru hakkını kullanıyorsun.
Evet.
Dedim ki keşleri ve bu keş peynirini ve cevizi tereyağında kızartıp en son üstüne döküyorsunuz dedim.
Okey, tamam.
Doğru mu?
Doğru.
E bitti.
Tamam şef.
Senin var mı sorun?
Yok şef. Et suyunu ne için kullanıyorduk şef?
Et suyunu genelde duş almak için kullanıyoruz. Oğlum makarna haşlayacağız.
Yes şef.
Galiba uzaktan gördüğüme göre bir yarışmacı zaten yapabiliyor. Bize de bir yarışmacı yeter. Ama ikinci olursa hiç fena olmaz. Daha kaliteli yemek yapanı bulmuş oluruz.
on dakika.
Bu, iki, bu bezeye biraz daha fazla un koydum şefim. Bu ikinci yedek bezeydi.
Öbür bezeyi kullanacağım mı?
Ee, maalesef bir porsiyon çıkacak buradan. Dediğim gibi unu ilk başta fazla koyduğum için
Ha, yine de üzerine bir şey kapa istiyorsan. Kuruyor, yoksa üstü kuruyor.
Oktay, bir dakika bana bak. Durdur ocağı falan. Şimdi ben uzaktan baktığımda senin zaten terin damlıyordu. Sonra içeriye gittim. Ekran görüntülerine baktım. Hamurunda ter var.
Ee, ben zaten tamamını kullanmadım özellikle. Ee, ben ne yaptım biliyor musunuz?
O zaman kullanma. Evet.
Yok söyleyeyim ne yaptığımı. Ee, bir tane damlayan bir kısım vardı. Çektim kopardım. Orada bir tane kısım vardı. Çektim kopardım.
Senin hamurunda, hamurunun kendinde var.
Tamam.
Tahtada değil ter.
Şöyle yapacağım. Ben sen yani ben izledim, birebir de var. Ben bir sefer daha çekeceğim. Sen devam et. Okeydir.
Sen yemeğini bitirmeye çalış. Yemeğin tamamını biz bakıyoruz.
Bir dakika. Son bir dakika. Tuzu tuzu kontrol edin. Dikkat edin ha. Bu peynir çok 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 tuzlu. Dikkat edin.
Biraz erken bitirdin Necdet.
Peynir aşırı sertti. Bir sıcak suda beklettiğimi diye düşündüm ama çok az. O zaman da Mehmet şefimiz sert ve çıtır istedi. O yüzden suya koymadım.
otuz saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
Eliyle yukarıda.
Anlatayım şeflerim, size de anlatayım. Oktay sen de dinle. Tabii ki e, sen daha ilk baştan beri terlediğin için e, doğal olarak e, burada biz biliyorsun her şeye hakimiz ve bakıyoruz. Bütün hijyen olayına vesaireye bakıyoruz.
Doğrudur şef.
Dolayısıyla benim seni çok terlediğin an fark ettiğim şey acaba ter damlıyor mu diye gidip seni uyardım.
Doğrudur şef.
Fakat e, çok terli olduğun için şüphelendim. Arkaya geçtim. Arka ekrandan baktım. Orada bir ter, ter damlası gördüm.
Tam gösterdiğimiz yer.
Doğru. O ter damlasına istinaden seni geldim uyardım ve sen o parçayı aldığını söyledin.
Evet.
Baktım ki orada daha vahim bir şey var.
Ne var?
Sen ta hamuru yoğurmaya başlarken terlerin akıyor. Ve hamuru yoğurmaya devam ediyorsun. Yani aslında senin ter olayın, yani benim şüphemden dolayı, incelememden dolayı bir de en başa baktırdığımda da zaten ilk hamur yoğurduğun andan itibaren bir ter geliyor. Bizim ürün dışı istemsiz hareketler dahi olsa, yenmeyen ürün herhangi bir hijyen problemi olduğunda biz maalesef o ürünü tatmıyoruz.
Anladım şef.
E bu kadar incelememin sebebi de sen onu dedikten sonra herhangi bir adaletsizlik olmasın. Çünkü burada herkesin birçok emeği var. Gidip bir daha teyit etmek istedim ki bu alın terinize ve bu emeğinize herhangi bir saygısızlık olmasın diye. Bunu da belirtmek isterim. Oktay, şeflerle de görüştük. Şu andan itibaren sen önlüğünü bırakıp çıkabilirsin.
Tamam şef. Teşekkür ederim.
Büyük talihsizlik yaşadın.
Yapacak bir şey yok şef. Kısmet. Teşekkürler şef.
Teşekkürler Oktay.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.